Beyaz Salon Sarayı'nın gölgeli koridorlarında durduğunu hayal et. Havanın balmumu mumlarının kokusu ve kadife perdelerin hafif rutubetli havasıyla yoğunlaştığını hissediyorsun. 1585 yılı, sen sıradan bir hizmetçisin, ellerin yerleri ovmaktan dolayı sertleşmiş, kulakların ise sarayda fısıldanan dedikodulara alışmış. Onu Bakire Kraliçe olarak çağırıyorlar. Görkemli, dokunulmaz, vücudunu yalnızca İngiltere'ye adayan bir hükümdar. Ancak bu gece titreyen mum ışığında yasaklanmış bir şeyi duyuyorsun. Kraliçenin halka sunduğu o saf maskesinin ardında hizmetkarları arasında aşıklar edindiğine dair bir dedikodu. Bu bir imparatorluğu yerle bir edebilecek kadar tehlikeli bir sır. Eğer tarihin gömdüğü anlatılmamış hikayelere ilgi duyuyorsan, beğen butonuna bas ve aşağıda düşüncelerini paylaş. Bu, kendi efsanesini yıkan bir kraliçenin ve arzularının ağına düşen bir hizmetçi kızın hikayesidir. Güç, tutku ve tehlikenin hikayesi. Elizabeth dönemi İngiltere'nin çelişkilerle dolu bir toprak parçasıydı. Henry VIII ve Anne Boleyn'in kızı olan Kraliçe Elizabeth, demir bir iradeyle hükmediyordu. İmajı ise bakire kraliçe olarak özenle yaratılmıştı. Bir kadının hükümet etme yeteneğine şüpheyle yaklaşan bir dünyada gücünün simgesi olarak. Sarayı, her hareketin gözlemlendiği, soyluların iyilik kazanmak için birbirleriyle yarıştığı hırsla dolu bir sahneydi. Kraliçenin bekaretini yalnızca kişisel bir tercih değil, aynı zamanda bir politik silah olarak kullanıyordu. Bir kadının yönetme gücünü simgeliyordu. Ama bu saf görünümün ardında saray bir sırlar kazanıydı. Tarihçiler tarafından görünmeyen hizmetkarlar, şarap tepsilerini taşıyarak ve skandalları fısıldayarak gölgelerden geçiyordu. Sınıf dışı bir aşk yaşamak, ölümle flört etmek demekti. Her köşede casuslar bekliyordu. Ve Londra Kulesi, taçla karşı karşıya gelenlerin başına neler geldiğini hatırlatan bir kasvetli hatıra olarak duruyordu. Bir kraliçenin bir hizmetkarı sevmesi mi? Düşünülemezdi. Ama dedikodular devam etti. Tarihin kenarlarına gömüldü. Yalnızca en karanlık saatlerde fısıldandı. Sen Mary'sin, kentteki bir köyden gelen, şimdi ise kraliçenin sarayında bir hizmetçi olarak çalışan 17 yaşında bir kızsın. Günlerin sabahın erken saatlerinde başlar, su kovalarını taşırsın, gümüşleri parlatırsın ve bekleyen hanımların keskin dillerinden kaçarsın. Dünyan sonsuz bir işçilikten ibarettir. Kalın yünlü elbisen altındaki ince ipekler ise etrafında dönüp durur. Ama senin hayallerin var. Mutfak dışında bir yaşam hayali, sana sadece bir gölge olarak bakmayan birinin sıcak bir sözü.
Kraliçe, alev kırmızısı saçları ve delici bakışlarıyla hayranlık uyandıran bir figürdür. Onu uzaktan görmüşsündür, kahkahası çan gibi çalar, her odada varlığı hükmeder. Ama gözlerinde başka bir şey vardır, senin gibi birine bakarken kısa bir sıcaklık, bir merak vardır ki kalbin hızla atar. Kendine bunun hiçbir şey olmadığını söylersin, bir kraliçenin senin gibi birini asla fark edemeyeceğini. Yine de yalnız başına geçirdiğin sessiz anlarda dedikoduların doğru olabileceğini merak edersin. Gerçekten de Bakire Kraliçe kendi efsanesine bağlı kalırken hizmetkarlarının kollarında bir teselli mi arar? Fısıldamalar hizmetkarlar bölmesinde başlar. Şarap akmaya başladıkça diller çözülür. Bir ahır çocuğu kraliçenin bir genç sayıcısıyla bahçelerde uzun süre kaldığını iddia eder. Bir çamaşırcı Elizabeth'in çamaşırlarında soylulardan çok daha sıradan bir erkeğin gömleğini bulduğuna yemin eder. Dinlersin, kalbin çarpar çünkü sen de bir şeyler görmüşsündür. Geçen hafta kraliçenin özel odasında ateşi yakarken adını çağırmıştı. Mary sesi yumuşak, neredeyse samimiydi. O an titremene yol açmıştı. Bu bir nezaket miydi yoksa başka bir şey mi? Saray böyle düşünceler için tehlikeli bir yerdir. Yanlış bir söz hainlikle suçlanmaya yol açabilir. Ama kraliçenin görkemli, dokunulmaz bir hizmetkarın kollarında teselli arıyor olması derin bir şeyleri uyandırır içinde. Korku ve merak arasında sıkışmışsındır. Bakışlar ve sırlarla dans etmektesin. Gerçek eğer varsa seni ikinizi de yakabilecek bir alevdir. Ama sarayda görevlerinin ve hayallerinin yüküyle hareket ederken kraliçenin maskesinin arkasında ne olduğunu merak etmeden edemezsin. Elizabeth dönemi sarayı her hamlesinin hesaplandığı bir satranç tahtasına benziyordu ve Elizabeth bu oyunun usta oyuncusuydu. Danışmanları kurnaz Sir Francis Walsingham gibi isimler, ihanetin en ufak fısıldanan kelimesini bile duyabilecek casuslar ağına sahipti. Kraliçenin bakireliği sadece kişisel bir yemin değil, aynı zamanda saltanatının temeli, yabancı prenslerin ve evlilik yoluyla onu kontrol etmeye çalışan hırslı soylulara karşı bir kalkan olarak işlev görüyordu. Kraliçenin özellikle alt sınıftan birine aşık olduğu fikrinin dillendirilmesi, gücünün temellerini tehdit etmek anlamına gelirdi. Aynı cinsiyet ilişkileri yasal olarak açıkça belirtilmemiş olsa da doğaya aykırı olarak kabul ediliyordu ve böyle bir davranışın ipucu cadılıkla veya sapkınlıkla suçlanmaya yol açabilirdi.
Bir hizmetçinin kraliçeyle bu sınırı aşması felaketi davet etmek anlamına gelirdi. Yine de saray, Elizabeth'in cazibesi ve en yakın danışmanlarını bile sürekli şaşırtma becerisiyle beslenen söylentilerle doluydu. Tarihçiler Alison Weir gibi isimler Elizabeth'in belirsizlik ustası olduğunu, Robert Dudley gibi soylularla açıkça flört ederken gerçek hislerini hep sakladığını not ederler. Acaba kendisini ihanet edemeyecek olanlardan mı rahatlık aramıştı? Bu olasılık sarayın üzerinde bir gölge gibi asılıydı. Senin için Mary, saraydaki yaşam her gün bir amansız mücadelenin parçası. Güneş doğmadan önce kalkıyor, ellerin kireç ve soğuk sudan çatlamış, sırtın ise saatlerce temizlik yapmaktan ağrıyor. Diğer hizmetçiler ise hem müttefik hem de rakip. Keskin dilli aşçı Joan, sessiz Doğan'ı alay konusu yapıyor. İyi gözlü ahır çocuğu Thomas ise kimse bakmazken sana fazladan ekmek veriyor. Başı eğik olmayı, uşaklardan birinin biralığı döktüğü için kamçılanmasından sonra yöneticiye karşı öfkesini kabartmamayı öğrenmişsin. Ancak son zamanlarda kraliçenin bakışlarının sana kayar gibi olduğunu hissediyorsun, gözleri kalabalık salonlarda seni yakalıyor. Dün gece onun nakış ipliklerini düzenlerken elini dokundu. Kısa bir hareket ama vücudunda ateş gibi bir his bıraktı. Bu bir kaza mıydı? Bir sınav mı? Yatarken o anı tekrar tekrar kafanda oynatıyorsun, fark edilmenin heyecanı ile ne olacağı korkusunun arasında bocalıyorsun. Kraliçe tarafından görülmek, işaretlenmek demektir ve bu sarayda işaretlenmek tehlikelidir. Sarayın hiyerarşisi kontrol sağlayan bir makine gibidir. Alt kademelerdeki kişileri eziyor. Hizmetçiler görünmez olmaya zorlanır. Hayatları önemsizdir. Bir hizmetçi fazla konuşursa kovulabilir ya da daha kötüsü hırsızlık ya da cadılıkla suçlanabilir. Dönemin kayıtlarda küçük bir hata yüzünden dövülen hizmetçilerin acımasız cezalarına dair tarifler vardır. Bir keresinde 14 yaşındaki bir çırak sadece bir tabağı kırdığı için kanlar içinde dövülmüştü. Soylular ipek ve mücevherlerle sarılmış bir şekilde seni neredeyse hiç fark etmezler. Gülüşleri yankı yaparak sen çalışırken gelir. Kraliçenin hizmetkarları ise en kötüsüdür. Gözleri birer kılıç gibi keskin, her hatanı gözler.
Ve bir de casuslar vardır. Walsingham'ın adamları kalabalığa karışıp her fısıldananı duyarlar. Sen de kelimelerini korumayı öğrenmişsin ama kalbin bir başka meseledir. Kraliçenin dikkatinin ne kadar kısa bir anda olsa sana yönelmesi tehlikeli bir hediye gibidir. Seni yükseltebilir ya da seni uçuruma yuvarlayabilir. Kraliçe ile arandaki bağ çalınan anlarda büyür. Onun odasına gece geç saatlerde çağrıldığında şiir kitabından yüksek sesle okumanı ister ve kelimelerini düzelterek sesi yumuşakça kulağına fısıldar. Bahçede yürürken bir gül koparır ve saçına takar, parmakları sadece biraz uzun bir an için seni elleriyle dokunur. Her karşılaşma bir risk, bir kılıcın kenarında dans etmektir. Anne Boleyn gibi Elizabeth'in kendi annesi sadakatsizlikle suçlanarak başı kesildiğini biliyorsun. Ancak kraliçenin gülümsemesi nadir ve korunmasız bir şekilde seni daha da yakınlaştırır. Sana taç giymenin yükünü onu yalnızlaştıran bir yük olarak anlatır. Onu teselli etmek, bir hizmetçi olmaktan daha fazlası olmak istersin ama yakalanma korkusu sürekli bir gölge gibidir. Her tahta sesini, her geçip giden bir soylunun bakışını hissettiğinde bu sırrın sana her şeyi kaybettirebileceğini hatırlarsın. Yine de kendini çekemiyorsun, onun varlığının çekim gücüne kapılmışsın. Bu yasak ateşin ne kadar yandığını merak ediyorsun. Elizabeth dönemi sarayı görkemli bir kafesti, güzelliği acımasız bir gerçeği örtbas ediyordu. Dönemin devlet belgeleri, sadakatin geçici, ihanetin ise bir para birimi haline geldiği bir dünyayı gözler önüne seriyor. Hatta sınırları aşan hizmetkarlar kırbaçlanmadan Londra Kulesi'ne hapsedilmeye kadar farklı cezalara çarptırılıyordu. 1583 yılına ait bir kayıtta bir uşağın soylu birinin yüzüğünü çaldığı iddiasıyla işkenceye uğradığı, itirafının zorla alındığı belirtiliyor. Senin gibi kadınlar içinse riskler çok daha büyüktü Mary. Bir bakışın kayması bile büyücülük ya da ahlaksızlık suçlamalarına yol açabilirdi. Kraliçe Elizabeth de bu tehlikeden muaf değildi. Kuzeni Mary Stuart hapiste acı çekiyor, her hareketi ihanet belirtisi olarak inceleniyordu. Elizabeth'in casusları Walsingham'ın liderliğinde durmaksızın çalışıyordu ve raporlarında sadakatsiz hizmetkarlar ve doğal olmayan arzular hakkında şifreli mesajlar yer alıyordu. Sınıfın ötesine aşk taşımak felakete davet etmekti. Ama kalp her zaman bu uyarılara kulak vermez. Sarayın görkemi, şenlikleri, maskeli baloları bir gerçeği saklıyordu. Hiç kimse güvende değildi. Özellikle de yasak aşk hayalleri kuranlar. Bir gece kraliçe seni özel odasına çağırır, ateşin duvarda dokuma halıların üzerine gölge düşürmesini izlersin.
Basit giyinmiştir. Saçları dağılmış, yüzü halka gösterdiği beyaz kurşun makyajından arınmış. "Mary," der, sesi bir fısıldama gibi. "Buranın dışına çıkmak ister misin?" Bu soru seni hazırlıksız yakalar, cevap vermene fırsat bile bulamadan elini tutar, dokunuşu sıcak ve sabırlıdır. İlk kez onu bir kraliçe olarak değil, dünyadan izole edilmiş bir taç yükü taşıyan bir kadın olarak görürsün. Kendi hayallerinden bahsedersin. Sadece bir hizmetkar olmak istemediğinden ve o seni dinler, gözleri tanımlayamadığın bir şeyle parlar. An kırılgan ve elektrik doludur. Ta ki daha da yaklaşır ve dudakları seninkilere dokunur. Hem bir vaat hem de bir tehlike gibi bir öpücük. Geri çekilirsin, kalbin çarpar çünkü bu tek hareketin ikinizi de mahvedebileceğini bilirsin. Ama o geçici dokunuşta hiç hissetmediğin bir şekilde hayatta olduğunu hissedersin. Daha önce hiç kimsenin seni görmediği bir biçimde. Sarayda dedikodular yayılmaya başlar. Bir hizmetçi, Lady Catherine, kraliçenin sana olan yakın ilgisini fark eder, gözleri daralır sen geçerken. Bir ahır çocuğu, kraliçenin gözdesi diye mırıldanır, sözleri kıskançlıkla karışıktır. Onların bakışlarının yükünü hissedersin. Her odaya girdiğinde konuşmaların kesildiğini duyarsın. Dedikodular önce belirsizdir. Tercih edilen biri olmandan, gece geç saatlerde yapılan ziyaretlerden bahsedilir. Ama her geçen gün daha keskinleşir. Bir soylunun doğal olmayan arzular hakkında konuştuğunu duyar, sesi alçak ama kararlıdır. Walsingham'ın adamları hiçbir zaman uzakta değildir. Onların varlığı sürekli bir tehdit oluşturur. Diğerlerinin düşüşlerinin hikayelerini bilirsin. Çalınan bir öpücük yüzünden kovulan bir hizmetçi, ihanet olarak görülen bir mektup yüzünden idam edilen bir sayıcı. Kraliçe de bu tehlikenin farkında gibi görünür, gülüşleri daha temkinli, seni çağırması daha seyrekleşmiştir. Yine de seni göndermemiştir ve bu tek başına seni ona bağlar, duvarlar kapanırken bile. Aşk ve hayatta kalma arasında kalmışsın, Mary. Elizabeth'le geçirdiğin her an çalınmış bir hazine gibidir. Ancak bunun bir bedeli vardır. Onu gece rüyanda görürsün, kahkahalarını, dokunuşunu. Ama uyanınca yerindeki gerçekliği hatırlarsın. Bir hizmetkar atılabilir, onun hükümetinin büyük dokumasında sadece bir nokta.
Kaçmayı, kimsenin adını bilmediği bir köye gitmeyi hayal edersin. Ama onu terk etmek düşüncesi kalbini bıçak gibi keser. Onsuz ne olursun? Hiçbir şey olmayan bir kız, bir daha görünmeyen. Ama kalmak, her şeyi riske atmak demektir. Özgürlüğünü, hayatını. Tyburn'da idam sehpasını görmüşsündür, kalabalığın ihanet edenleri yuhaladığını. Kraliçenin ilgisi iki ucu keskin bir kılıç gibidir ve sen onun kılavuzundayken denge üzerindesin. Dedikodular daha da artarken bir seçim yapmanın zamanı geleceğini bilirsin. Bu seçim ya dünyanı ya da onun dünyasını parçalayacaktır. Soru seni rahatsız eder. Aşk, yıkım bedelini ödemeye değer mi? Krizin haberi hızla gelir, sarayın üzerine kırılan bir fırtına gibi. Kıskançlık ve hırsla beslenen Lady Catherine, Walsingham'a fısıldanan bir suçlama getirir. Kraliçenin hizmetkarı Mary, gece yarısı odasından çıkarken görülmüş, yüzü kızarmış, elleri titriyor. Suçlama belirsiz ama etkileyici, ahlaksızlık, belki de ihanet. Soğuk taş duvarlı bir odaya çağrılırsın, Walsingham'ın gözleri seni delip geçer, soruları kılıç gibi keskin. "Kraliçeyle işin ne?" diye sorar, sesi alçak ve tehditkar. Zorlanarak konuşur, zihnin hızla işlerken gerçeğin ikinizi de mahvedebileceğini bilirsin. Sarayın diğer ucunda Elizabeth köşeye sıkışmıştır. Danışmanları ona harekete geçmesi için baskı yapar. Seni korumak, dedikoduları körüklemek, zaten bir kadının hükümetine kuşkuyla bakan sarayda taç üzerinde büyük bir zayıflık yaratmak demektir. Uzaktan onu görürsün, yüzü solmuş ama sakin, hayatını kendi mirasıyla karşılaştırırken o an fark edersin. Sen bir aşık değil, bir hizmetkarsın, kendinden çok daha büyük bir oyunda bir piyon. O dönüp gider ve kalbin düşer. Onun sessizliğinin ağırlığı her türlü zincirden daha ağırdır. Sonrasındaki zaman bir acı ve kayıp bulanıklığıdır. Elizabeth her zaman pragmatist bir lider olarak tacını seçer. Saraydan atılır, fakir eşyalarından soyulursun ve kuzeydeki bir manastıra gönderilirsin. Belki de iskelet yerine bir merhamet. Yolculuk uzun, yollar çamurlu ve soğuktur ve onun ihanetinin acısını göğsünde taşırsın. Daha sonra kraliçenin özelde ağladığını duyarsın, sana yazdığı bir mektubu yaktığını, kelimelerin alevler içinde kaybolduğunu işlersin. Elizabeth, skandaldan yara almadan çıkar, bakire kraliçe olarak imajı bozulmaz ama içinde bir şey değişmiştir. Artık nadiren güler, gözleri daha korumacıdır. Sen Mary manastırda hayatta kalırsın. Günlerin dua ve sessizlikle doludur. Ancak geceleri onun yüzü seni rahatsız eder. Acaba seni düşünüyor mu? Dokunuşunun hatırası seninkiler gibi rüyalarında kalıyor mu? Dünya ilerler ama sırrını taşırsın, iyileşmeyen bir yara.
Tarihçiler, Elizabeth'in özel hayatını uzun zamandır tartışıyor, kalbinin izlerini bulmak için kanıt kırıntılarını tarıyorlar. Alison Weir, The Life of Elizabeth I adlı eserinde kraliçenin flörtlerinin stratejik olduğunu, mahkemedekileri sadık tutmak için ancak kendi özerkliğini teslim etmemek amacıyla yapıldığını öne sürer. Ancak dönemin mektupları daha derin bağlara işaret eder, alt sınıflardan olan favorilere dair belirsiz referanslar hızla susturulmuştur. Devlet belgeleri, hizmetçilere yapılan sert muamelenin kaydını tutar, hayatlarının dönemin büyük anlatılarından silindiğini gösterir. Senin hikayen Mary, sayısız diğer hikayenin bir parçasıdır. Tarihin seçici bakışına kaybolmuş. Elizabeth dönemi sarayı hem güzellik hem de zalimlik ile doluydu. Sevgi çok az kişinin ulaşabileceği bir lüks. Elizabeth'in seni kurban etme kararı sadece kişisel değil, aynı zamanda politikti. Bir kraliçenin bile gücün zincirleriyle bağlı olduğunu hatırlatan bir ders. Onun saltanatı ne kadar ihtişamlı olsa da senin gibi olanların suskunluğu üzerine kuruluydu ve onların hikayeleri mitini korumak için gömüldü. Bugün Elizabeth'in zamanındaki saraylar müze haline gelmiştir. Salonları onun portrelerine hayranlıkla bakan turistlerle doludur. Hizmetçilerin çalıştığı alanlar ise şimdi düzgün bahçelere dönüşmüştür. Onların acıları unutulmuştur. Ama hayatlarının yankıları hala devam eder. Taşların çatlaklarında, rüzgarın fısıldamalarında. Mary'nin hikayesi gerçek olmasa da sevmiş, acı çekmiş ve silinmiş sayısız ruha bir övgüdür. Bizi süslü mitlerin ötesine bakmaya, tarihin göz ardı ettiği insanların insaniyetini onurlandırmaya çağırır. Eğer bu hikaye seni etkilemişse başkalarıyla paylaş, düşüncelerini yorumlarda belirt ve bu unutulmuş sesleri canlı tutalım. Elizabeth'in saltanatı fedakarlık üzerine inşa edilmişti ama asıl kalıcı olan Mary gibi insanların cesareti, onların karşı duruşu, sevgisi direniyor. Geçmişin zincirleri paslansa da onların çığlıkları hala yankılanıyor, yüzyıllar boyunca duyulmayı bekliyor.